Katledildi bir fidan, bu hesap vakti kalk uyan. Kadına şiddet uygularlar, ölmedikçe yok duyan. Konuşmazdı korkudan ve başına geldi korkulan. Gözlerini aç artık, kalkma vakti uykudan. Bu dizelerde anlatıldığı gibi son yıllarda özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarda olduğu sürece kadına şiddet ülkemizde çığ gibi büyüdü. Sanırım burada uygulanan ekonomik politikaların burada çok büyük payı vardır diye düşünüyorum. Bu şiddetin en yakın şahidi olduk bizler Pozantılılar olarak. Çünkü yakınımızda Tarsus ilçemizde Özgecan adlı kızımız hunharca bir cinayete kurban gitti. Acımasızca katledildi. Tüm Türkiye'nin, bütün annelerin, bütün vicdanlar sızladı. Yine ilçe yönetim kurulu üyemiz Bülent Tekin'in sevgili kızı Ayça Tekin kızımız çalıştırdığı işçi tarafından hunharca katledildi. Ciğerimiz yandı, yüreğimiz yandı. Kadına şiddete de tabii ki bütün gücümüzle hayır diyoruz. Anneler ağlamasın istiyoruz. Çocuklarımız anasız büyümesin istiyoruz.
Sen erkeksin, ben kadın. Sen acıtırsın, ben acırım. Sen kanatırsın, ben sararım. Sen unutursun, ben asla unutmam.
Atatürkçü ve Cumhuriyetçi gençliği yetiştiren annelerdir.
Şiddet kadınların kaderi olmasın.
Kadına şiddete elbette yaşananlara ilişkin cezalandırma anlamında dozunu arttırmak gerekiyor. Birincisi. İkincisi bunu ilkokul çağından üniversite çağına kadar bir eğitim sorunu haline getirmek gerekiyor. Eğitimini verilmesi gerekiyor. Üçüncüsü de korucu tedbirler alınması gerekiyor. Kadınları bir kere ekonomik anlamda güçlendirmek gerekiyor. Bir öncelik verilmesi gerekiyor. Meseleyi Türkiye'nin meselesi, meseleyi tüm cinsiyetlerin meselesi, meseleyi bir halklar meselesi olarak bakmak belki de bu sorunun çözümünde daha kolaylaştırıcı bir yol alır diye düşünüyorum.
Bir kadını ortadan ikiye böl.
Yarısı annedir, yarısı çocuk.
Erkeklik kadına vurmakla değil, onu korumakla gösterilir.
Bir toplumda kadınlar mutsuzsa, kadınlar huzursuzsa, kadınlarımızın geleceğiyle ilgili çok ciddi kaygıları varsa o toplumun demokratik olduğundan, o toplumda demokrasinin tüm kurum ve kurallarının işlediğinden bahsetmek mümkün değildir. Bir toplum gelişmek istiyorsa, büyümek istiyorsa, önderimiz Büyük Atatürk'ümüzün de söylediği gibi çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak istiyorsa öncelikle kadınlarımızı mutlu etmek, kadınlarımızın haklarının, hukuklarının çok somut bir biçimde ortaya konup bunun hayata geçmesini sağlamak lazım.
Ailede şiddet geleceği karartır. Bugün rüzgar eken yarın fırtına biçer. Kadına şiddet uygulanmaz. Ailenin yıkımı ve nefreti, nefretinin getirisi şiddetle olur.
Ülkemde kadına şiddet %60 ve yasalar bu konularda çok yetersiz kalmaktadır. Kadına şiddetten ziyade kadına vahşet uygulanmaktadır. En basit örneği, kızlarımız artık korku içinde arabalara binemiyor, yollarda gidemiyor. Yani tek başına bir yere gidemiyor. En basit örneği Tarsus'taki Özgecan cinayeti ve benzeri benim kızımın cinayeti. Kaldı. Merhamet etmeyene merhamet etmeyiniz demişlerdir. Bunun dışındaki yasama, yürütme, Türkiye Büyük Meclisi'ne sesleniyorum. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Kesinlikle bunlara merhamet etmeyiniz. Yani bunların cezalarını artırmak için her şeyi yapınız ki bunlar engellensin.
Evet, başarılardan söz ederken toplumumuzda nice iş adamlarının başarılı olması, üst seviyelere gelmesindeki en büyük etken derler ya hani her kadın, erkeğin, başarılı erkeğin arkasında kadın vardır. Demek ki bu yüzden kadına şiddete hayır demek durumundayız.
Ailenin yıkımı ve nefretin getirisi şiddetle olur.
Kadınlarımız bizlere bir emanettir. O emanete ihanet etmek, vatana ihanet etmekten ne fark var? Kadına şiddete hayır diyorum.
Her sessiz kalınan şiddet bir gün sizi bulur. Kadına yapılan şiddete asla göz yummayın.
Kadın emanettir, asla şiddete maruz kalmamalıdır.
Bu organizasyonda emeği geçen saygıdeğer milletvekillerimize, sayın ilçe başkanıma ve eşine, yönetimdeki arkadaşlarıma, eşime teşekkür ediyorum.